Ameliyat günü daima en heyecanlı gün hastalar için. Ee, aslında hastalar haklı olarak bizden de bunun bu kadar heyecanlı olmasını bekliyor. Doktorlardan ve bütün sağlık çalışanlarından, ama bizim için aslında en zevkli tarafı. E, ameliyatın hazırlığı aslında benim için çok daha e, kural dışı bir şey. İşte anlatıyorum, konuşuyoruz falan. Ama ameliyat sonuçta çok standart bir şey. Ben ameliyata girdiğim zaman tamamen bildiğim, e, bütün hayatımın geçtiği dokuların içinde istediğim şekilde, daha önce planladığım şekilde gayet soğuk bir ortam içinde rahat rahat çalışarak işimi yapıyorum. Ee, sizin açınızdan ameliyat günü şöyle geçiyor. Siz sabahleyin geliyorsunuz, zaten daha önce bir takım hazırlıklar yapılmış oluyor. İşte kan tahlilleri falan gibi şeyleri mutlaka önceden yapıyoruz. Anestezi doktorları hastaları mutlaka bir görüyorlar, onlarla bir konuşuyorlar. Ee, bu çok önemli çünkü hastalar da rahat ediyorlar. Nereye geleceklerini, kimle muhatap olacaklarını daha iyi biliyorlar. Ameliyat günü sizi bir sedyeye koyuyorlar. Ben geliyorum, merhaba nasılsınız diyorum. Bir takım imzalar atılıyor tekrar tekrar. Bol bol imza olan ameliyatlar bunlar. Ondan sonra size bir ilaç veriyorlar. Ee, kolunuzun üzerinden bir şey yapılıyor. Ee, damar yolu açılıyor. Oradan bir ilaç veriyorlar. İlaç verildiği zaman genellikle insanlar yarı uykuya dalmış oluyorlar. Ee, neredeyse ameliyat bitmiş gibi bir hisse kapılıyorlar. Aradaki bütün ameliyat safhasındaki şey zaten kapanıyor. Hafıza kapanıyor bu ilaçların etkisiyle. Ee, uyandıkları zaman da burnun üzerinde böyle küçük bir bant, plastik bir şey oluyor. Nefes alır vaziyette uyanıyorlar. Ee, çok ciddi ağırlı bir ameliyat değil ama bizim açımızdan siz o ilacı aldıktan sonra ameliyathaneye giriliyor. Siz gerçekten anestezi veriliyor, uyutuluyorsunuz. Uzun bir temizlik yapılıyor. Bütün saçlarınızın diplerine kadar temizlik yapılıyor. Yüzünüz, burnunuz içi her şey temizleniyor. Örtüler örtülüyor. İşte ben geliyorum, büyük bir törenle ameliyatımı yapıyorum. Yaklaşık bir saat civarında sürüyor. Bir saat on beş dakika sürdüğü oluyor. Bir buçuk saat, bir buçuk saat sürdüğü oluyor. Daha kısa sürdüğü oluyor bir saatten. Ee, daha sonra bir uyanma safhası. Her şey temizleniyor. İşte alçılar konuyor. Ee, daha sonra ameliyattan çıkıyorsunuz. Sizin açınızdan çok zor bir gün olduğunu düşünmüyorum. Daha çok hani derin uykuda geçen bir gün gibi. Ee, anestezi artık neredeyse riski çok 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 azaldı diyebilirim. Çok ciddiye alınacak bir şey değil. Ee, bazı hastalarımın ameliyattan sonra birazcık baş ağrıları oluyor. Baş ağrısını bazen tetikleyebilen bir ameliyat. Ama onun dışında şiddetli bir ağrı olan çok çok nadir oluyor. Zaten tampon hiç kullanmıyorum neredeyse. Ee, küçük plastik bir alçı. Burnun üzerinde duruyor. Onu da beş gün civarında tutuyoruz. Ee, ameliyattan sonraki dönemde bir üç saat dört saat hastanede yatıyorsunuz. Yakınınız yanında durabiliyor. Ondan sonra sizi eve yolluyorum. Tekrar ben geliyorum, bakıyorum, anlatıyorum işte evde şunları şunları yapacaksınız. Genellikle işin özeti evde başı dik yatmak çok önemli. Burun içine bir oksijenli suyla bir temizlik mutlaka veriyorum. Onu kullanıyorlar. Antibiyotik veriyorum. Yeme içme serbest. Sokağa çıkmak eğer kendinizi hissediyorsanız serbest. En önemlisi yıkanmak serbest. Çünkü e, şimdi birçok hastam şeyden çok çekiniyor. Yani burnun üzerinde bir alçı var. Bu alçıyla ben nasıl yıkanacağım diye düşünüyor. Halbuki onlar termal alçılar. Onlar suyla yapılan alçılar. Yani suya atıyorsunuz, yumuşuyor alçı. Hastanın yüzüne koyuyorsunuz uyurken ameliyatın sonunda üzerine su döküyorsunuz. Suyla donan alçılar bunlar. Dolayısıyla suyla zaten barışık olan alçılar. İstediğiniz gibi yıkanabilirsiniz. En ufak bir problem yok. Zaten birçok antiseptik solüsyonlar kullanılıyor. Saçlar yıkanıyor falan. Şeyde çok büyük fayda var. Ee, bir duş almak çok iyi geliyor insanlara.
E, şişlik morluk neredeyse olmayan bir ameliyat. Ertesi gün sokağa çıkıp gezebilirsiniz. E, çok istiyorsanız o alçının üzerine gözlük dahi takabilirsiniz. E, beşinci gün civarında şeyi çıkartıyorum. Bu alçıyı da plastik şey de çıkartıyorum. Genellikle ince bir bant tekrar koyuyorum. Hastalarıma da veriyorum. Diyorum kendinizi bantlayın. En az bir hafta on gün bantlamanızın çok bir faydası olur diyorum. Şart değil. Bantlamak istemeyen bantlamaz ama şişliklerin daha çabuk geçmesine yardımcı olduğu kesin. İlk on gün on beş gün birazcık daha şişliklerin daha kaba saba gözüktüğü, nispeten burnun daha tatsız gözüktüğü bir dönem. Daha sonra daha şekle şemale giriyor. Ama alçı çıkmadan önce dahi, ameliyattan çıktığınız zaman dahi e, aynaya baktığınız zaman yaklaşık olarak benim yaptığım ameliyatın sonucunu anlayabilirsiniz. E, ameliyattan sonraki dönemde antibiyotik veriyorum. Onu da e, yedi gün kullanıyor hastalarım. Ağrı kesici genellikle veriyorum. Genellikle de kimse pek kullanmıyor. Öyle bir şeyde çok ihtiyaç olmuyor. E, daha sonraki takiplerimde de bu birinci hafta civarında beşinci gün genellikle alçı çıktıktan sonra genellikle üçüncü hafta civarında tekrar bir kontrole çağırıyorum. Üçüncü ay tekrar kontrole çağırıyorum. Altıncı ay ve birinci sene kontrollere çağırıyorum. Daha sonra da gelmek isteyen hastalarımı tekrar yılda bir kere görmek istiyorum. Nasıl gittiğini de ben de takip etmek istiyorum.